Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market üç Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Onvo Dijital AirFryer geliyor. Satış fiyatı iki bin yüz doksan dokuz lira olacak. AirFryer ızgara teli yüz elli dokuz lira. Sprey yağdanlık altmış lira. Salta beş parça mutfak seti yüz yirmi dokuz lira. Ahşap tepsi seti yüz lira. Kül tablası adet fiyatları elli lira. Bardak altlığı altmış lira. Barbie mini karakterler otuz lira. Barbie kariyer ve balerin bebek yüz yirmi dokuz lira. Barbie çanta on beş lira. Barbie fırın on beş lira. Barbie çamaşır makinesi adet fiyatı on beş lira. Barbie valiz yirmi beş lira. Şehir başlangıç setleri iki yüz doksan dokuz lira. Spider-Man hareketli figür iki yüz yetmiş dokuz lira. bir buçuk kilogram mini tam yağlı toz peyniri iki yüz otuz dört lira. Mis üçgen peynir on dokuz buçuk lira. dokuz yüz gram mis süzme yoğurt elli beş buçuk lira. dört yüz gram Lio kırma yeşil zeytin elli dört lira. üç kilogram Bizim Vatan karışık turşu elli altı lira. İçim laktozsuz süt sekiz buçuk lira. Banvit Keskinoğlu Gedik Piliç Şinitzel kırk beş lira. Ülker Poşet Bebe Bisküvisi on yedi buçuk lira. Eti Hoşbeş Kakaolu yirmi yetmiş beş. on litre Saka su otuz beş lira. bir litre Akmina maden suyu on üç buçuk lira. Altılı Eski Pazar maden suyu on dokuz buçuk lira. Bebeland kilot bez iki yüz on lira.
Colgate Aktif Beyazlık Diş Macunu kırk sekiz lira. Colgate Üçlü Etki Ağız Bakım Suyu kırk iki lira. BioPlus Sarımsak Şampuanı yetmiş lira. Onlu Derbi Tıraş Bıçağı doksan lira. Beşli Lady Derby iki bıçaklı otuz beş buçuk lira. Naturbest Daily Balık Yağı kırk iki lira. bin mililitre Cif Sprey Ultra Hız Banyo Mutfak kırk bir lira. yedi yüz elli mililitre Cif Tüm Yüzeyler Jel kırk bir lira. Mintax Sıvı Bakım Deterjanı yüz lira. elli sekizli Finish Ultimate Bulaşık Makinesi Tableti üç yüz on dokuz lira. Domestos Bioaktif Mutfak Çamaşır Suyu yirmi dokuz buçuk lira.